Evet, kırmızı yandı.
Evet. Sivas Kangal köpeklerini anlatmaya devam ediyoruz.
Evet.
Bu da tipik bir e, kangal davar köpeği. Tipik bir kangal. Çok güzel bir kangal bu. Kafası biraz daha büyük. E, ağzı kalın bir yapısı var. Kangal köpekleri dünyadaki en meşhur e, çoban köpekleri. E, sürüleri korumakta ve gütmekte kullanılıyor. Dünyada iki tip çoban köpekleri var. Bir, bir tanesi sadece sürüleri korur, kurtlara ve diğer vahşi hayvanlara karşı. Diğerleri Border Collie gibi sürüleri güder. Kangal köpeği her ikisini de yapabilen nadir cinslerden bir tanesi, nadir ırklardan bir tanesi. Ve kurt boğma konusunda dünyadaki en meşhur köpek. Şimdi kangal köpeğini diğer köpeklerden, Anadolu'da birçok ırk var. Diğer ırklardan ayırabilmek için daha önceki klibimizde de bahsetmiştik. Bazı temel noktalar var. Kangal köpeği zannedildiği gibi en iri çoban köpeği değildir. Kangal köpeği atletik performansı önemli. Çok iri birisi yakın mesafede e, insanları düşünelim. E, birisini alt edebilir ama daha orta siklette ve atletik yapıda birisi daha uzun süre dövüşebilir. Kangal da günlerce köpeği, kurdu takip edebilen bir köpektir. Onun için fazla iri olmaması gerekir. Orta boyu idealdir. Bu da tipik küçük değil, büyük ırklarda bir köpek ama orta boy bir köpek. Şimdi kangalı diğer köpeklerden ayıracağımız özellik. Kafatası önemli. Bakın bu köpeğin kafatasını yandan alıyoruz. Güneşi karşıdan aldığımız zaman kafası düz geliyor. İşte en belirgin nokta. Maskesi. Bu tabi yaşlı bir köpek. beş yaşını geçmiş bir köpek. Ağız kenarları biraz beyazlamış. Ağzı kalın ve küt geliyor. Kafatasının üzeri düz. Yandan görüntüsü bu. Dudakları çok fazla sarkık değil. Ağzının hemen bitişinde. Diğer mesela Anadolu'daki malaklı köpekleri denilen köpeklerimiz var. Onlar da çok iyi bekçilik yaparlar. Çok iyi köpeklerdir. Onların gözlerinin altına sarkma olur. Bakın bu köpekte altı yedi yaşında olmasına rağmen hiçbir sarkma yok. Dudakları hakeza yaşlılığından dolayı bir parça çok az kangallarda müsaade edilen cinste sarkıklığı var. Onun haricinde hiçbir malağa sarkıklığı yok. Dişleri sapasağlam. Ee, yüzünde hiçbir şey yok, falsosu yok. Çok güzel bir köpek. İşte dirseklere kadar göğsü iniyor. Kuyruğu bu şekilde tam kıvrık bir örnek. Bu kuyruğu tam kıvrık bir kangal köpeği. Ayaklarının arkası bu şekilde düz basar.
Böyle gelir. Beli içeri doğru uzar. E, bunlar son derece akıllı köpeklerdir. Kangalın bir özelliği de asla aile içinde ilişkiye girmemeleri. Onun için de nesilleri e, çok hızlı yaygınlaşmıyor. Zannedildiği kadar yaygın değil. Onun için çok kıymetli köpek bunlar. Kolay kolay annesiyle, kardeşiyle asla ilişkiye girmezler. Aylarca zorlasalar daha girmezler. E, düzenli gezdirildiği takdirde asla yerine işeyip pislemezler. Çok akıllı köpeklerdir. Yani bunların meşhur, boşuna meşhur olmuş köpekler değil. Şöyle bir de yürüyüşünü gösterelim. Gel. Bakın kuyruk diktiği zaman nasıl güzel bir hal alıyor. Son derece sağlıklı bir köpek. Yaşlı olmasına rağmen kalın bir sırtı, beli, her şeyinde dört dörtlük bir kangal. Tamam, basabiliriz sonunu.